Benim TURYAP'la ilk tanışmam 1985 Ekim ayında bir gazete ilanı ile başladı. Gazete ilanı çok ilgimi çekti. Telefon açtım, randevu verdiler, gittim. Hatırladım, çok büyük bir masa. Masanın bir başında Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Azmi Sarıbay, bir başında ben bir görüşme yaptık. Daha sonrasında bir hafta içinde yönetim kurulu üyeleriyle tanışmak üzere gittim. Nurettin Yıldız ve Haluk rahmetli oldu, Haluk Özberk'i. Onlarla bir görüşme yaptım. Ve işe kabul edildim. TURYAP'la tanışmam bu şekilde başladı. Yeni bir sektördü benim için. Ben işletme mezunuyum. Muhasebecilik yapıyordum. Emlakla hiçbir alakam yoktu. Hatta üniversite hocalarımdan biri ile bu konuyu konuştum. Herhalde bana çok kızacak. Neden bu kadar eğitim aldıktan sonra o dönemde böyle bir kurumsal bir firma yok? Örneği yok yani TURYAP'ın bir alternatifi yok. Ne diyecek diye düşündüm. Ama o kadar destekledi ki işte geleceğin mesleği yurt dışında şöyle yapılıyor, çok güzel bir yoldasın diye bana böyle bir ışık tuttu. Sonra şirkette yeni bir konu, yeni bir iş, heyecan, her gün toplantılar yapılıyor, her konu herkes tarafından tartışılıyor, her fikre açık. Azmi Bey her fikri çok detaylı değerlendiriyor. Bugün kullandığımız tabelalar, alım-satım sözleşmeleri, yer gösterme belgeleri, anahtarlıklarımıza kadar her gün bunların üzerinde saatlerce çalışıp bu renk mi olsun, nasıl yapalım, bunları tabii temellerinin atılmasında bulunmak gerçekten onur verici.
TURYAP Ankara Merkez Temsilcisiyim. Hacettepe Üniversitesi Ekonomi mezunuyum. TURYAP'la tanışmam üniversiteyi bitirdikten sonra bir şirkette Ankara'da yine bir bölge müdürlüğü görevine gelmiştim. Kendim için bir gayrimenkul arayışı içinde iken birçok emlakçıya girdim. O dönemde girdiğimiz, yardım almak istediğimiz emlakçıların çok yetersiz ve kötü olduğunu gördüm. Onun sonucunda şans gazetede TURYAP'ın bir eğitim hizmeti verdiğini gördüm. Buraya müracaat ettim. Seminere katıldım, semineri bitirdim. Akabinde de O anda yürüttüğüm işten ayrılarak TURYAP temsilcisi olarak Ankara'da emlakçılığa başladım. Ama bu o zaman çok kolay ailemize anlatabileceğimiz bir meslek değildi açıkçası. Aileme sadece büyük bir şirketin Ankara temsilciliğini aldığımı ifade ettim. O dönemde ailelere böyle emlakçıyım, emlakçılığa başladım demek çok da iyi anılan bir durum değildi. Kabullenilecek bir durum değildi. Ama o dönemde Ankara'da 4 temsilcilikle başladığımız bu yolculukta 30. yıla geldiğimizde şu anda Ankara'da 32 tane iyi eğitim almış, iyi yetişmiş ve işini çok iyi yapan temsilci arkadaşlarımızla bu işi yürütüyoruz. Bundan sonra da bu 30 yılda aldığımız tecrübelerle piyasanın önderliğini de yaparak emlak ve gayrimenkul piyasasının daha kurumsal, daha iyi yapılan ve tercih edilen, en iyi üniversitelerin mezunlarının gayrimenkul sektörüne girip emlakçılık yapmak istediği bir meslek haline geldi. Bunun öncülüğünü de TURYAP yaptı. Bundan sonra bu hızımızla daha iyi sonuçları almak, piyasayı daha iyi yönlendirmek için tüm arkadaşlarımızla beraber çalışacağız.
Uludağ Üniversitesi İşletme mezunuyum. Özel sektörde finans ve muhasebe yönettikten sonra emekli olunca halkla ilişkileri yoğun bir iş arzu ettik. TURYAP ailesine katılımımız öyle oldu. İlk geldiğimizde, Azmi Bey'le ilk tanıştığımızda neden emlak ofisi açmak istiyorsunuz dediğinde Azmi Bey, dedim kadınları mutlu etmek istiyorum bundan sonraki hayatımda. Kadınlara işte üç şey lazım. Belki biri eşlerinin sevgisi, belki bir çocuk sahibi olmak ikincisi. Üçüncüsü de mutlu bir evde yaşamak istiyorlar. Ben ev alırken onların gözlerindeki o ışıltıyı görüp para kazanmak istiyorum dedim. Öyle başladık, 11 sene oldu. Bizim esas hedefimiz güvenle, herkesin bize güven duyarak bu işe müşteri olarak gelmeleri. 11 senede biz ofisimizde o güvenilirliği hissettirdik müşterilerimize. En büyük hazzımız o herhalde. Her türlü para kazanıyorsunuz çalışırsanız. Kazandığınız parayı karşı tarafın güvenini kazanarak kazanmak huzur veriyor bize. Onun tadı çok daha başka oluyor. Çok daha mutlu ediyor bizi.
18 yıldır TURYAP Göztepe temsilcisiyim. 1997 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde okurken kendime bir iş, aile olarak bir iş açma fikrimiz vardı. Araştırmalarımız sonucunda TURYAP'ın bizim için en uygun iş olanağı olduğunu düşündük. O zamanlar emlak sektörü yeni yeni bir hareketlenme başlamıştı. Kardeşim ve annemle beraber 97 senesinde TURYAP temsilciliğini aldık ilk defa. Aslında Amerika'daki olduğum dönemde master'ımı yapıyordum orada. Soran kişiler her zaman bana ne iş yapıyorsun Türkiye'de diye sordular. Her seferinde emlak broker, yani real estate broker olarak cevap verdiğimde çok olumlu bir tepki aldım. Bu tepkiler çoğaldıkça ben orada da aslında bu işi yapmak istedim. Bir sene kadar hem eğitimini aldım Amerika'da hem de bir firmada gayrimenkul danışmanlığı yaptım. Bu olumlu geri dönüşü, geri bildirimler sonucunda Türkiye'ye döndüğümde aslında başta düşündüğüm emlaka pek devam etmek istemiyordum ilk Amerika'ya giderken. Fakat döndüğümde kesinlikle bu işe devam etmen gerektiğine karar verdim. Hatta bunun tabii avantajı TURYAP'ın olması çok önemliydi. TURYAP'ın standartları, işte prensiplerimiz Amerika'da bu işi yapan firmalarla neredeyse birebir örtüşüyor. Hatta bazen daha bile üst olduğunu gördüm.
1976 Ankara doğumluyum. Askerliğimin bitiminden hemen sonra 1998 yılında normal bir emlakçı ofisi açmıştım bir arkadaşımın aracılığıyla. 7-8 ay bu işi yaptığımda ne kadar uğraşsam da ne kadar didinsem de belli bir yere kadar ivme kazandığımı görüp sonra bir marka arayışına geçtim. 1999 yılında da Nalleri TURYAP'ı açtım. 99 yılında TURYAP açtıktan sonra 4 yıl ofiste devam edip sonra Balçova ofisini açmıştım. Sonra ilerleyen zamanlarda çeşitli ekspertiz departmanlarında TURYAP'ın yaklaşık 8 yıl boyunca binlerce gayrimenkulün değerleme raporlarını yaptım. Şu an günümüzde mevcut olduğum ofiste yaklaşık 10 yıldır Sahil Evleri TURYAP ve İzmir Merkez TURYAP olarak devam ediyorum. Tabii markanın diğer Türkiye'deki markalarla veya diğer emlak sektörleriyle ilişkilendirildiğinde ilk açtığım dönemde hiçbir marka yok ki gücünü bu kadar hissettirsin, gücünü bu denli franchising verdiği müşterisine hissettirme şeyini tamamlasın. İşler çok değişti TURYAP olduktan sonra. Daha profesyonel, daha prestijli, o peşinde koştuğunuz müşterilerle çok daha basit platformlarda işte karşılıklı gelebiliyorsunuz. Şu anda günümüzde İzmir Merkez Temsilcisi, Sahil Evleri Temsilcisi ve Urla olarak hemen hemen 3 ana başlıkta bu işi sürdürüyorum. Bu arada tabii çok büyük bir kazanç göstergesi ya da hani zenginin ifadesi gibi görünmese de daha 10 yaşındayken, yani TURYAP olmadan 13 yıl önce her çocuk gibi benim yaşımdaki benim de tabii ki bir kırmızı Ferrari hayalim vardı. Oyuncağı vardı. Hani uzaktan kumandalıyla geçmiştim. Hani şöyle çekilip bırakılan olsundu. Hatta onun garajı bile kartondan evimde vardı. Bir gün hani alırım falan oyuncağını diye belki. O garaj hep boş kaldı tabii. Almadım ya da alamadım diyelim. Tabii TURYAP olduktan sonra onun Gerçeğini alıp ofisimdeki arka garaja koydum. Bu haz inanılmazdı. Çünkü arada birçok kazanımım oldu. Başta söylediğim gibi çok büyük bir zenginlik göstergesi olarak görmüyorum ama hani benim için bütün dünyada zenginlik göstergesi olan bu tür işte alımlar aslında benim için bir hedef göstergesiydi. Onu yaşamanın hazını hayatta anlatamam. Yani müthiş bir kazanımdı benim için. Fakat tabii o alma isteğimle, çocukluk zamanımla bunu elde ettiğim arada koca bir TURYAP var. <laughs> Kırmızı <laughs> Ferrari mavi logolu <laughs> şirket sayesinde almıştım diye her yerde anlatırım hikayesini. Herkese de inşallah aynı şeyler nasip olur.
24. yılıma girdim TURYAP'ta. Esas işim bankacılık. Ayrıca da halkla ilişkiler eğitimim var. Bankacılıkla halkla ilişkileri birleştirince gerçekten de tam emlakçı olacak niteliklere sahip oldum. Çok severek yapıyorum. Bu da zaten 24 yıldan belli. Ben TURYAP olduğumda kızım 10 yaşındaydı. Şimdi kızım benim ortağım. İkinci jenerasyon çalışıyoruz. İyi eğitim almış, yabancı firmada çalışıyordu. Onu ikna ettim ve TURYAP'a geçirdim. Gerçekten çok başarılı bir temsilci oldu o da. Hatta üçüncü jenerasyon torunum 6 yaşında, o da sırada geliyor, TURYAP olacak. Emlak satmak ya da kiralamak, insanları mutlu etmek beni çok mutlu ediyor. Zaten TURYAP olmamın nedeni de bu. Ciddi bir kurumda insanlara güvenilir yerleri satmak, o güveni kazanmak çok önemli. Bu beni mutlu ediyor. Her sattığım evde sanki kendim bir şey alıyormuşum gibi heyecanlanıyorum. Bu zaten müşterime yansıyor. Arkada da çok ciddi bir kurumun desteğini alıyorum. Vazgeçilmeziz. Etiler TURYAP'ım ben. O bölgede sokakta gezdiğimde inanın her 10 kişiden 3'üne iş yapmışım. Selamlaşıyoruz. Çok mutlu oluyorlar. Dolayısıyla ben herkese tavsiye ediyorum, gençlere emlak işi yapmak, ciddi bir kurumda çalışmak. Çeşitli anılarınız oluyor. Kitap yazacak kadar hatta anılarınız oluyor. İnsanlar bir ev aldığında çok mutlu oluyorlar. Sizi koyacak yer bulamıyorlar. Çünkü hayatlarında insanlar ya bir kere ya iki kere ev alıyor. Bu o kadar sık yapılan bir iş olmadığı için onların hayatlarında çok önemli bir yer tutuyorsunuz. O yüzden ben çok mutluyum. Ve herhalde ölene kadar diyeceğim, TURYAP olacağım.
İzmir Alsancak TURYAP temsilcisiyim. TURYAP olmadan önce Tariş'te müfettiştim ben. Kurarken baktık bir TURYAP diye bir şey var. Yanımızda inşaat mühendisi, mimar arkadaşlar da çalışıyordu. ODTÜ mezunu, Bilkent mezunu. Geldiler, Azmi Bey'le görüştüler ve İzmir'e Ege Bölge Temsilciliğini aldık. O zaman TURYAP Emlak Bilgi Bankası diye geçiyordu. Türkiye'deki ilk matbaalı, matbu levha işini TURYAP başlattı. İlk markaydı zaten. Hiç kimse de tanımıyordu. Bize Emlak Bankası diye para yatırmaya gelenler oluyordu. Burası banka diye. Banka olmadığını insanlara bilgi bankası olduğunu anlatıyorduk. Bize kayıt vermeye, evimi, gayrimenkulümü satıver, kiraya ver diyenlerden 20 lira ücret alıyorduk. O günkü parayla, yani 1985 yılının parasıyla. Bu uzun süre böyle devam etti. Biz ücret karşılığı kayıt almaya başladık. Sonradan şubeler çoğaldı. TURYAP çok güzel bir kuruluştur. Bunun ilk temsilcileri olarak bunda gayet mutlulukla, başarıyla bugüne kadar Azmi Bey'in de desteğiyle geldik. TURYAP'tan önce matbu bir baskı bile yoktu. İnsanlar elleriyle satlık diye yazarlardı, tabela asarlardı. TURYAP sayesinde ilk Türkiye'de düzgün, kaliteli, çalışanların tamamı üniversite mezunu bir sistemle çalışmaya başladık. Bugüne kadar da sürdürdük. Bundan sonra da ben tahmin ediyorum sağlığım ve el verdiği müddetçe bu işe devam etmek istiyorum. Kızım da yanımda, o da bu işe gönül verdi. 12-13 senedir de o da yanımda. İnşallah bayrağı o devralır, devam eder. Gerçekten TURYAP sayesinde tüm emlakçılar kendilerine çeki düzen vermeye başladılar. Bunun önderliğini TURYAP yapmıştır. Sonradan diğer yabancı markalar da gelmiş olması TURYAP'ın değerinin ne kadar büyük olduğunu da gösteriyor. Herkes TURYAP'a rakip olmaya çalışıyor ama maalesef hiçbirisi TURYAP'ı geçemez. TURYAP'lı olmak onurdur.
TURYAP Akatlar temsilciliğindenim. Bu temsilciliği 1990 yılında annem Meliha İntepe kurdu.
Kendisi ziraat mühendisidir. Daha önce hiç çalışmamıştı. Biz üniversiteyi bitirince kendisi de böyle bir işe atılmak istedi ve gerçekten çok da iyi yaptı işini. Biz de ablamla o sırada üniversitedeydik. Okulumuz bitince döndük, çalışmaya başladık. 15 sene kadar yabancı şirketlerde çalıştıktan sonra geçtiğimiz sene ben de annemle çalışmaya başladım. Çok hayatımızın içinden bir konu bu. Yani herkes ya kiracı ya da ev sahibi. Bir de Türkiye'de herkes yatırım alanı olarak da gayrimenkulü seçiyor. O yüzden hem hayatımızın içinde olması nedeniyle hem de benim ailemde de bu konuda gerek babam olsun gerek annem olsun çalışanlar olduğu için ben de bu konuyu seçtim. İşimi severek yapıyorum.
1993 yılında başladım TURYAP'a. Yine bir TURYAP temsilciliğinin aracılığıyla başladım. Gayrimenkul danışmanı olarak başladım. İlerleyen yıllarda bu mesleği sevdim. İnşaat mezunuyum. Sevmeyerek okuduğum bir okuldu ama yaptığım meslek daha sevimli bir tarafı bana daha sevimli geldi işin açıkçası. O günden bugüne TURYAP'tayım. Memnunum. Yeni yeni insanlarla tanışıyoruz. İnsanları ev sahibi, mülk sahibi yaparken onların tabii en mutlu anlarını yaşıyoruz. Dolayısıyla keyifli bir meslek. Yıllar sonra merkez temsilcilik görevine getirildim. O da bir gurur verici bir şey. Aile gibiyiz. Zaten o aile gibi olmamızdan mütevellit bir grubuz. Grubumuza bu anlamda dahil olmaya çalışan yeni temsilciliklerimiz belki biz nasıl birilerine örnek alıp bu işe girdiysek o şekilde aramıza girmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bu şekilde olmaktan mutluyuz. Buradaki en büyük başarım, ben şöyle anlatayım. Mesleğimizi ben bir balıkçılığa benzetiyorum aslında. Oltayı salladığınız yer çok önemli değil ama işin başında durursanız oltanın ucundan bazen küçük, bazen çok büyük kazançlar sağlayabiliyorsunuz. Mesleğin en güzel tarafı da o. Yani ben bir daha dünyaya gelsem sanırım yine emlakçı olurum.